Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. bist yüz endeksi arkadaşlar günü yüzde iki nokta doksan dört pozitif tamamladı. on bin yüz seksen sekiz puandan tamamladı günü. on bin puan üzerine çıkmayı başardık. Son birkaç günlük bu, e, iyi ivme yukarıya doğru endeksi, e, alış hedefli endeks bugün on bin puanı geçti. Yani açığa satışa yukarı adım sürüyor. Borsa İstanbul bist yüz endekste bunu söyleyelim. Ee, ve bugün arkadaşlar saat dokuz yirmi beşte Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Sevgili arkadaşlar, şirket kayıtlı sermaye tavanı artışı ve süre uzatımı S P K onayı hakkında bir bilgilendirmede bulunuyor. Ee, bir milyar beş yüz milyonluk sermaye kırk milyara çıkarılmış ve bununla ilgili yani kayıtlı sermaye tavanı onaylanmış gözüküyor S P K tarafından. İkinci ayın on dokuzunda başvuru gerçekleşmiş ve bugün onaylanmış arkadaşlar. İkinci ayın on dördündeki yönetim kurulu kararı dün onaylanmış, daha doğrusu üçüncü ayın dördünde. Evet sevgili arkadaşlar, e, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.